Merhabalar. Generalle ilgili açıklamaları bir önceki kantoda yaptım. Şimdi 27. bölümü, Inferno'nun 27. bölümünü okumaya başlayacağım. 26. bölümde Ulisse ile olan konuşmayı görmüştük. Ulisse Truva atını icat eden kişi. Virgil'in Aeneid'inde hilebaz bir kişi olarak görünüyor ve Yunanların savaşı kazanmasında etkin olan bir kişiydi. Oradan Dante'nin başka bir ilavesini gördük. Açık denizlere yol almak konusunda kişileri ikna etmek için yaptığı konuşma, meşhur konuşması vardı o bölümde. Retorik konusuyla ilgili birkaç şey söylemiştim. Şimdi burada gene bir kurt politikacılardan biri Montefeltro Kontu General, onu görecekler. Ulisse ile Virgil klasik dönem kişisi olduğu için kendisi konuşmak istemişti. Bu konuşmada da hep övündüğü bu yüksek trajedi stilinde konuşmak istemişti. Fakat hani bu numaraları biz yemeyiz der gibi Lombardiyalı diye General ona hitap edecek. Yani her zaman bir hayali bir dünya var. Bir de ayakları yere basan yer ve zaman belirtilerek gene bu dünyaya ait olduğunu bu hikayelerin belirtmek isteyen bazı küçük hatırlatmalar oluyor. Burada da Lombardiya bölgesinden geldiği için Virgil onun aksanını hemen tanıyarak ona Lombardiyalı olarak hitap ediyor General. Aynı şekilde önce çok konuşmak için efendici Ulisse'ye yaklaşmıştı. Şimdi artık onunla işi bitince onu yolluyor Virgil. Bir başka ruhla konuşacak ve burada İtalyan olduğu için, kendi Dante'nin döneminden olduğu için ve İtalyanca konuştuğu için sen konuş diyecek Dante'ye. Bir de Sicilya boğası konusu var. Bu da gene bir efsaneye göre bir kral bir boğa yaptırmış metalden işkence aracı olarak, içine insan konuluyor. Bir takım delikler açılmış, altına ateşi yakıyorlar. Adamcağız yanarak ölürken bağırıyor. O bağırtılar bir böğürtü gibi, boğa sanki canlıymış gibi bir izlenim yaratıyor.
Bu belki gerçek olmayabilir, öyle bir şey uydurmuşlar. Fakat gene bu hikayeye göre ilk içine attığı adam da bu boğayı icat eden o sanatkar, boğayı yapan heykeltıraş olmuş. Danışmanların, yardımcıların krala veya yöneticiye verdikleri akıl bazen de kötü sonuçlanabiliyor. Şimdi kantımıza başlayacağız. Konuşmasını bitiren ruhun ateşi titremeyi bıraktı. Dik bir şekilde durdu. Artık söyleyecek bir şey kalmamıştı. Şairin izniyle yanımızdan ayrıldı. Arkasından Sicilya boğası gibi acayip sesler çıkaran bir başka ateş geldi. Sicilya boğası metalden olduğu halde içine atılan suçluların feryatlarıyla kendisi ses çıkarıyormuş, sanki acıyla böğürüyormuş gibi algılanır. Bu yangının sesidir. Konuşabilecek hale gelince ruh, burada Lombardiya diliyle konuşan, artık gidebilirsin, daha başka bir şey sormayacağız diyen kişi. Belki biraz geciktim ama benimle konuşabilir misiniz? Bir bakın halime, nasıl yandığıma. Eğer İtalya'dan yeni geldiyseniz söyleyin bana, Romanya'da hala savaş var mı? Urbino ile Tiber ırmağının kaynağının çıktığı dağlar arasındaydı benim memleketim. Ben eğilmiş ona hala bakmaktayken rehberim hafifçe dirseğiyle dürttü beni. Sen konuş, bu İtalyan dedi. Cevabı kafamda hazırdı zaten. Vakit kaybetmeksizin anlatmaya başladım. Alevlerin arasında saklanmış olan ruh. Romanya ezelden beridir savaştan kurtulamaz. Huzur bulamaz. Savaş onun tiranlarının kalbindedir. Ama ben oradan ayrıldığımda henüz bir savaş başlamamıştı. Ravenna hep eskisi gibi. Polenta kartalı hem Ravenna'yı korur hem de kanatlarını Servia'nın üzerine açar. Fransızlara karşı duran ve çok Fransız kanı akıtan şehir. Şimdi gene Ordelaffi ailesinin yönetimi altında. Rimini lordları eskiden beri hep saldırdıkları Ghibelin Partisi lideri Montagna'yı öldürdüler. Bütün mahalle mahalle İtalya'yı <laughs> anlatacak şimdi bu iç savaşları, kargaşaları. Faenza ve Imola şehirlerinin başındaki genç aslan yazdan kışa parti değiştirmekte. Cesena şehri nasıl ova ve dağ arasındaysa siyaseten de özgürlükle tiranlık arasında gider gelir. Sürekli bir değişim söz konusu. Şimdi lütfen bana kim olduğunu söyler misin? Bana kim olduğunu söyle de döndüğümde İtalya'da seni anlatayım.
Demin yaptığı gibi alev bir müddet kükredi. Sonra boynuzunun sivri ucu sağa sola hareket etti. Biraz mücadeleden sonra konuşabildi. Eğer cevabımın dünyaya dönecek birine olacağını bilsem sessiz kalırdım. Bu alev hiç kıpırdamazdı artık. Ama bildiğim kadarıyla buradan dünyaya dönüş olmaz. Hiç kimse gün ışığına çıkamaz. Bir kez cehenneme düştükten sonra. Onun için dünyaya rezil olma korkusu olmadan sana cevap verebilirim. Şimdi gene bir muhakeme yapıyor Guido. Fakat olmayacak. Yani muhakemesi yanlış çıkacak. Dante dönecektir dünyaya. Aynı zamanda bu şu görmüş olduğumuz dörtlük İtalyanca olarak bir Thomas Eliot'un şiirinde de geçer. Onu bir epitaf olarak kullanmıştır. İngilizceye tercüme etmeden İtalyanca olarak yazmış. Cehenneme bir kez düşenin bir daha geri çıkamayacağını vurguluyor. Askerdim ben. Sonra Fransiskan rahiplerine katıldım. Kuşağı taktım belime, tövbekar oldum. Kurtulabilirdim belki günahlarımdan. Ah, o papa olmasaydı. Lanet olsun ona. Beni tekrar günahkar yaptı. Ben dünyadayken suçum aslan suçu değil tilki suçuydu. Türlü hile ve kurnazlıklarla bütün numaraları bilirdim. Sanatımı gösterdim. Ünüm dünyaya yayıldı. Yaşım başımı alıp da artık yelkenleri toplama zamanım gelince eskiden zevk aldığım şeyler artık beni bezdirdi. Bu işlerden elimi ayağımı çektim. Tövbe ettim, günah çıkarttım, rahip oldum. Ah zavallı ben. Ama Bonifaci ne Araplarla ne de Yahudilerle savaşıyordu. Onun savaşı sarayına çok yakın bir yerde Kalana ailesiyleydi. Onun bütün düşmanları zaten Hristiyanlardı. Ne Akra'da Araplarla ne de sultanın topraklarında ticaret yapan Yahudilerle savaşmadı. Papalık makamının gereklerini yerine getirmedi. Benim belime taktığım kuşağa da değer vermedi. Bu kuşak ki takanı zayıflatır. Yani Fransiskan rahipleri basit bir kıyafet giyiyorlar ve bir iple bağlıyorlar bellerini. Ona atıfta bulunuyor. Çok da mütevazi bir hayat yaşadıkları için zayıflıyorlar ondan sonra. Fakir fukaraya yardım ediyor ve o hayatın içinde oluyor.
Konstantin nasıl Papa Sylvester'ı kendisini cüzzamdan kurtarması için Sorakta Dağı'nın tepesinde arayıp bulduysa Boniface de beni öyle aradı buldu. Yöneticiyle Papa'nın ilişkisi, Konstantin'in donation'ına, onun bağışına tekrar atıfta bulunuluyor burada. Papa güya Konstantin'i şeyden kurtarmış, cüzamdan. Ona karşılık olarak da Konstantin Roma'yı bırakmış. Böyle bir şey uydurmuşlardı. Bu da onun gibi Boniface bu sefer beni buldu kendisine bir soru sormak için diyor Guido'ya. Onun hastalığı kibirdi. Benden akıl sordu. Bu delilik karşısında sustum. Yani çok saçma geliyor onun konuşması. Papa'nın susuyor. Bana güven dedi sonra. Senin günahlarının tamamını şimdiden affettim. Penestrino kalesini yıkmak için ne yapmam lazım söyle. Cennetin anahtarlarının bende olduğunu biliyorsun değil mi? Kapısını ister açarım ister kapatırım. Benden evvelki bu anahtarların kıymetini bilmedi. Yani Celestine'i söylüyor bıraktı diye. Bu dediklerini duyunca susmaktansa konuşmak daha hayırlı dedim kendi kendime. Madem günahlarımı peşinen affettin, o zaman o günahı işleyeyim kutsal peder. Senin tahtına zafer çok söz az işle gelir. Vaat et, vaat et, vaat et, sonra yerine getirme. Yani insanları, o Kolonnalılara bir şekilde kandıracak, onları da affedeceğim falan diyerekten ondan sonra darbeyi vuracak. Ben ölür ölmez Aziz Francis yetişti beni kurtarmak için. Ama o gördüğün kara şeytan, dur bakalım günahkarı elimden alamazsın. Bu artık benim emrim altındadır. Verdiği nasihat kötülük yolunaydı. Tövbe etmeden günah affedilemez. Günah işlenmeden de tövbe edilemez. Aynı anda hem suç işlemeye hem de tövbe etmeye niyet edilemez. Öyle bir kanun yoktur. Hiçbir kitap yazmaz yani. Zavallı ben, kara şeytan beni kucakladığı gibi mantık ustası olduğumu unuttum galiba dedi. O anda nasıl titremişim korkudan. Beni Minos'a götürdü. O canavar kuyruğunu 8 kez doladı. Bunu hırsızlar ateşine at dedi. Gördüğün gibi o zamandan beri bu ateşin içinde yanmaktayım. Artık bu alevler elbisem oldu benim. Sözlerini bitiren ruh aramızdan ayrıldı. Acılar içinde kendisini sağa sola savuruyor, sivri boynuzunu sallıyordu. Bölücüler çukurunu görmek için bir sonraki köprüye doğru yola devam ettik.
Biz de bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.